Ben bugün Çehov okuyan bir doktorun benim acılarımı daha iyi anlayabileceğini düşünüyorum. Ya da Suç ve Ceza okumuş bir hakimin ben vicdanına daha çok güveniyorum. Kafka'nın Gregor Samsa'sını, yani o iş yerinde değersiz hissettirildiği için bir böcek olarak uyanan Gregor Samsa'yı tanıyan bir yöneticinin kendini çalışanlara kötü hissettirebileceğini düşünmüyorum. Fakat arkadaşlar, geldiğimiz nokta şu. Türkiye'de %86'nın hiç hobisi olmamış. Ya bu kadar acı bir şey olabilir mi? Bizim matematik bilen sporculara, resim yapan mühendislere, saz çalan öğrencilere, kendini ifade edebilen gençlere ihtiyacımız var. Yani azıcık böyle bir farklı bir şey yapmaya çalışan, yeni bir şey denemek isteyeni hemen vurdum duymazlıkla, işte şımarıklıkla, yozlaşmışlıkla suçluyoruz. Aristoteles milattan önce 350'li yıllarda da gençlerin yozlaşmışlığından dert yanıyordu arkadaşlar. Bu platformda dahil birçok yerde gençlere ilham veren konuşmalar dinliyoruz. İşte her şeyi yapabilirsiniz. Başarısızlık diye bir şey mümkün değildir. İnanın. Hepsi çok güzel konuşmalardı. Fakat arkadaşlar, yani bir taraftan gençlere sürekli ne yapacağını söylüyoruz da acaba bu sistemi kuranların, yöneticilerin, iktidar ve güç sahiplerinin bu işte hiç payı yok mu? Bir dönüşüm olacaksa, Türkiye değişecekse ve bu değişime hızlı ayak uydurmak zorundaysak eğer önce onlar sorumluluklarını bilmek zorunda. Yoksa şimdi ben burada çıkıp bir işçiye patronuna kafa tut, itiraz et falan diyebilirim, çok kolay. Arkadaşlar, öğrenciyken hocaya gidip sınav kağıdımızı görmek istediğimiz zaman derste kalmakla tehdit edildik biz. Yani böyle bir ortamda itiraz edebilir miyiz?